Evet arkadaşlar, video yerine canlı yayın açtım. Ondan sonra da başlık atacağım. 100 lira iri bamya. Tavasını, musakkasını yapacağım. Çok da güzel olacak. Limon aldım. 3-5 tane limon 80 lira. 80 lira verdim kuzucuklar. Biber aldım. Yarım kilodan fazla 20 lira tuttu. Kilosu 30 liraymış. Burada da kapya biber var. Aa, bunu niye görmemişim? Kapya biber var. Dolmalık biber var. Közlemelik, kızartmalık. 60 da bu tuttu. Evet. Salatalık aldım arkadaşlar. Böyle irilerinde. Tuzlayıp yemek için çok keyifli oluyor. Cacığı güzel oluyor. Öyle. Bu da ne tuttu? 10 liraydı kilosu. 40 lira mı tuttu? 4 kilo olmuş oluyor. Süt mısırı aldım. 5 tanesi 100 lira. Geçen hafta 6 tanesini 100 liraya aldıydım. Evet. Domates aldım. 20 lira kilosu. Pembe domates de vardı. Ondan almadım. Bundan aldım. Bunlar daha lezzetli oluyor. Yemeğe de kullanıyorsun. Salataya da. 100 lira tuttu. 20 lirada 5 kilo demek ki. Evet arkadaşlar. Deniz börülcesi. Bunu yemeyenler alsın yesin arkadaşlar. Dünya tatlısı. Ben çok seviyorum. 4 3 3 bağ, 3 demeti 50 lira. Hem fiyatı uygun hem lezzeti güzel. Ondan sonra köylü çocuğuyuz arkadaşlar. Acur. Acur aldım. Perin Dünyası, hoş geldin canım. Merhabalar. Pazara gittim. Video çekmedim. Canlı yayın açtım. Bu da 20 liraydı kilosu. 100 de bu tuttu. 5 kilo herhalde. Öyle. Patlıcan aldım. Patlıcan kebap yapayım diye. 20 idi kilosu.
40 lira tuttu. 2 kilo galiba. Avokado aldım. Benim kız seviyor. Biz de seviyoruz. Onun sayesinde aldık. Tanesi 50 lira. Evet. Yeşil soğan. Bu bir demeti 25 lira arkadaşlar. Yine salatalık, kahvaltılık. İnce güzel tazecik salatalık. Bu da 20 liraydı. 2 kilo mu geldi? Ne geldi anlamadım. Hatırlayamadım. Erik aldım. Siyah mürdün erik. Bunun reçeli de çok güzel oluyor arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kayra hoş geldin. Azra Nur hoş geldin. Merhabalar. Fatmacığım nasılsın? İyisin inşallah. Bu da 60 liraydı kilosu. Ondan sonra meyveler çok pahalı arkadaşlar. Nektariye baktım 120 lira. Şeftaliye baktım 130 lira. Böyle semizotu 20 lira demeti. İki demet aldım. Bugün çok yorgunum. Birisini salatalık için kullanacağım. Birisini de turşu yapacağım. Turşusu çok güzel oluyor. Onun da videosunu çekerim inşallah. Ondan sonra ne aldım? Fesleğen aldım arkadaşlar. Salata da güzel oluyor. Kahvaltı da güzel oluyor. Bir de bunun yeşilini aldım. Bak hele ne kadar güzel. Misler gibi kokuyor. Bunun şerbeti de güzel oluyor. Roka aldım. Nane aldım ve iki bağ maydanoz aldım. Hepsine 130 lira verdim. Evet. Ondan sonra ne almışım? Evet. Muz aldım arkadaşlar. Böyle bir salkım muz. Bir de poşette de var. 175 lira tuttu. Muzu da seviyoruz. Hem de faydalı kalsiyum açısından. Bizim de kalsiyum almaya ihtiyacımız var. İlaç kullanacağımıza muz yiyelim dedik. Öyle. Ondan sonra böyle toplu harcadığım parayı söyleyeyim. 2000 TL'ine gittim. 1600 harcadım. 400'üne geldim. Evet arkadaşlar, bir hafta gidiyorum, bir hafta gitmiyorum.
Cansu hoş geldin canım. Merhabalar. Selam demiş. Aleyküm selam. Merhabalar abla demiş. Nasılsın? Teşekkür ederim Cansu. İyiyim kuzum. Evet arkadaşlar. Öyle meyveler aşırı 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 pahalı. 130 lira üzümün kilosu. 2 kilo alsan 200'ü 300'ü tutuyor. Almadım. Ben de pahalısıma geldi. Şeftali güzeldi. Nektarı güzeldi. Pahalı diye almadım. Mısır aldım arkadaşlar. Gördünüz galiba. Bu tarafı gördünüz mü bilmiyorum. Hı. Mısır, süt mısır. Geçen hafta aldığımda, gittiğimde 6 tanesi 100 TL'ydi. Şimdi 5 tanesi 100 TL olmuş. 4 tanesi 100 TL olmuş. Millet kudurmuş yahu. Vallahi pahalılık. Allah çoluğu çocuğu olup da yetemeyenlere bin bir kere yardım etsin. Çok çok şey el yakıyor, cep yakıyor. İnsan giderse alası gelmiyor. Alırsa mecburiyetten alıyorsun. Mecburen alıyorum. Ben de bir hafta gidip bir hafta gitmemeye çalışıyorum. Bu pazara gitmesen de manavdan alsan, manav da pazarın iki katı veriyor. Mesela ben bamya aldım. Bamya 100 TL ise bu ben de varsın olsun dedim. Büyük olsun. Tavasını yaparım. Güzelce kaşık vurmada pişirirse sellenmez. Bir şey de olmaz. Çok da güzel olur. Bamya şifa niyetine yapalım yiyelim dedik. Evet, çok seviyorum şeyleri. Ondan sonra bu da et yemeklerinin yanında, öğle yemeklerin yanında aşırı güzel oluyor. Bu tuzlu tuzlu geldi, aşırı lezzetli oluyor. Bilen bilmeyen var mı bilmiyorum. Hoş geldin Melek Hanım. Merhabalar. Evet. Teşekkür ederim. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Ya canlı yayın videosunu çekmedim. Aldıklarımı böyle gösterdim. Öyle vallahi çok pahalı. Meyvelere yakın olunmuyor. Üzüm 130, şeftali 130, nektarı 130'u var, 120'si var, 110'u var. Her şey birbirinden pahalı. Yani öyle her şeyi alıp dönersen cebinde bir 5000 TL'ine gitmen lazım arkadaşlar. O kadar da işte evin eksiği neyse onu aldık yani. Başka da bir şey gerek yok yani. Onu bunu şunu almaya da. Evet.
Evet evet Melek Hanım, o kadar pahalı. Ben 2000 TL ile gittim, 400'üne geldim. O da her şey hesaplı kitaplı aldım yani. Pahalıları eledim. Meyve, muz aldım. Murdineriye aldım, mısır aldım. Zaten kavun karpuzu da buradan alıyorum. Başka da gerek yok desini de. Harika oluyor. Öyle. Allah gücü olmayanlara da versin. Çoluğu çocuğu darda zorda kimsenin imkansız yaşamasın inşallah. Kaç dakika? 10 dakika olmuş. Vedalaşalım, kapatalım. Ben de bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra da dinlendim. Bayağı da sıcaktan. Adı servisine gittim geldim. Beni çok çok yordu. Aşırı yordu. Öyle kolay gittim geldim. Ama kolay gitmeme rağmen büyük pazar arabam kırıldıydı. Küçükle gittim. Serkan hoş geldin. Yine de elim kolum dolu oldu. Şey bilir misiniz? HB gibi. HB derler. HB. Poşetlerin dördünü birbirine ip buldum. Bağladım. İkisi arkada, ikisi önünde omuzuma attım. Servise kadar öyle geldim. Evet. Ya hele bak, soğanlar çok tazecik. Şey ince ince. Çok güzel. Salataya da güzel olur. Ondan sonra ne bileyim kısıra köfteye de güzel olur. Yemiyoruz onları da sıcakta ama aldım, canım çekti görüncük. Ne unuttum biliyorsunuz mu? Sarımsak unuttum. Sarımsak alayım diyordum, aklımdaydı. Görmedim mi? Gördüm de ben mi hatırlamadım bilmiyorum. Sefaniye hoş geldin kuzum. Ben de 25'e aldım. O ufacık bağ 25 lira. Ya dengesiz yani, uygun olan fiyatlar var, pahalı olan fiyatlar var. Çok çok farklı. Pazar yani çok dengesiz. Bir yerde semizotu 20 lira, bir yerde 30 lira, bir yerde 25 lira. İstedikleri fiyatı koymuşlar. Buğra hoş geldin. Çok teşekkür ederim Sefaniye. Nasılsın kuzum? İyisin inşallah.
Ay kıyamam. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, kapatalım, veda edelim. Bu kadardı. Canlı yayın, video çekmeye üşendim. Canlı yayın açtım. Güzel de oldu. Sizleri görmüş oldum. Allah hepinize güç kuvvet versin. Seva hoş geldin. Merhabalar, hoş gördük. Nasılsın Serpil'cim demiş. Teşekkür ederim kuzum. İyiyim, sen sormalı. Pazara gittik geldik. Onların videosunun yerine canlıdan gösterdim. Başlık da atarım zaten, video gibi oldu. 13 dakika. Öyle. Şimdi kapatayım. Görüşmek üzere. Müsait olursam, yorgun olmazsam akşam açarım. Çok çok teşekkür ederim.